Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir karnabahar yemeği tarifiyle geldim. Fırına vereceğiz ve oldukça hafif oluyor. Mutlaka da deneyin. İlk önce karnabaharın üzerindeki yeşil yapraklarını alıyorum. Daha sonrasında da bu şekilde parçalıyorum. Parçalarken de hepsini aynı büyüklükte yapmaya çalışın. Çünkü fırına vereceğimiz için irili ufaklı olduğu zaman yarısı pişebilir, yarısı çiğ kalabilir. O yüzden de hepsinin aynı büyüklükte olmasına, yani aynı ebatta olmasına dikkat edelim. Parçalara ayırdıktan sonra da çok güzel bir şekilde yıkayalım. Daha sonrasında da süzgecimizi alalım. Karnabaharlarımızı yıkadıktan sonra da sosunu hazırlayalım. iki tane yumurtamı çırpma kabına kırdım. Daha sonrasında da yaklaşık üç dört dakika çok güzel bir şekilde çırpıyorum. Ben elimle çırpmayı tercih ettim. İsterseniz mikserde kullanabilirsiniz. Yumurtamızı çok güzel bir şekilde çırptıktan sonra yarım su bardağı süt ekliyorum. Bir su bardağından da iki parmak eksik olacak şekilde ilk önce bir siyez unu ekledim. Unum yeterli gelmeyince iki yemek kaşığı daha ilave ettim. Yani bir su bardağı un kullandım. Un miktarı değişebilir yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden. O yüzden de hani kıvamını çok net bir şekilde göstermeye çalıştım. İlave yaparsınız. Daha sonrasında da üzerine damak tadıma göre tuz, karabiber ve toz kırmızı biber ekledim. Ne kadar malzeme kullandığımı her zaman olduğu gibi açıklama kısmına not olarak düşerim. Oradan da bakarsınız. Kıvamı görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yoğun oluyor. Benim unum yeterli gelmediği için iki yemek kaşığı daha ilave yaptım. Bu şekilde yoğun olması gerekiyor. Karnabaharlarımızı öncesinden pişirme işlemi yapmıyoruz. Çiğ bir şekilde kullanıyoruz. Sosunu hazırladık. Karnabaharlarımızı da yıkamıştık. Sosa bulayalım. Sosumuza buladıktan sonra da bu şekilde birazcık fazla gelen sosunun akmasını sağlayalım. Daha sonrasında da yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize alalım. Ben karnabaharı çok seviyorum ve çeşit çeşit bütün tariflerini mutlaka denemişimdir. Ama şunu söyleyebilirim. Diyetteyseniz kaynattıktan sonra yediğiniz halinden sonraki en hafif hali bu şeklidir. Yağ kullanmadığımız için ve un olarak da siyez unu kullandığımız için ve fırına verdiğimiz için gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka da deneyin. Aromasını arttırmak için isterseniz bir tane diş de sarımsak da rendeleyebilirsiniz sosuna.
Tamamını sosladıktan sonra da önceden ısıtılmış yüz doksan derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Arada sırada da mutlaka kontrolünü yapın. Çatal ya da bıçak batırarak pişip pişmediğini bu şekilde anlayabilirsiniz. Zaten kıvamından da renginden de anlaşılıyor. Karnabaharlarımızı öncesinden bir pişirme işlemi yapmadığımız için pişiyor mu pişmiyor mu diye tereddütünde kalmayın diye de sizlere çatalla bıçakla net bir şekilde göstermeye çalıştım. Kesinlikle çok güzel bir şekilde pişiyor ve lezzet garantili. Yanına ızgara et yapabilirsiniz, salata yapabilirsiniz ya da sarımsaklı yoğurtla da tüketebilirsiniz. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.